Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün yine bir kutu açılışıyla karşınızdayız. Şimdi hepsi buradan Samsung Galaxy S20 FE aldık. 128 GB yeşil ekran. Diğer beyaz ekranla arasında yaklaşık bir 250-300 lira bir fark vardı. O yüzden yeşili tercih ettik. Bunu oğlumuz Osman'a aldık arkadaşlar. Osman hafızlık derecesini bitirdi. Hafızlık çalışmasında hafız oldu yani. Kur'an-ı Kerim'i ezberlediği için biz de ona bir hediye alalım dedik ve açılışa geçelim arkadaşlar. Böyle bir kutulamışlar. Kutusuna bir bakacağız. Paketlemesi nasıl? Hep birlikte sizin gözünüzün önünde.
Şuradan açılıyor.
Nereden açılıyor efendim? Tamam, buradan açılıyormuş arkadaşlar.
Aman ya.
Böyle bir kutunun içinde gördüğünüz gibi.
Orayı da ben.
Şimdi şu şekilde bir açalım. Al arkadaşlar sana balon. <laughs> Dursun.
Gelatinli melatinli.
Arkadaşlar bu önemli biliyorsunuz. Bu baloncuklu poşete koymaları ben her zaman tercih ettiğim bir şey. Böyle söylüyorum. Şimdi şu şekilde bir ne diyor? Samsung Galaxy S20 FE. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle. Şu şekilde.
Çok güzel.
Şöyle. Güzel bir ambalaj. Zaten bu fabrikanın direkt çıkışı herhalde. Burada e-postası falan işte S20 DS 128 GB. Ve açalım arkadaşlar. Şöyle şöyle bir girdim mi?
Yo baba oradan değil. Ha oradan.
Buradan mı? Böyle kesin mi?
He?
Emin misin? Kesmesek olmaz mı bunu?
Bilmiyorum sen bilirsin.
Bunu kesmeden açarsak da daha mantıklı bence.
Dur direkt gelatin.
Ama kesmeden açma şansın hiç yok bunun.
O çünkü şey bu abi bir şey olmaz ki.
Bu açılıp açılmadığına dair bir şey herhalde. Arkadaşlar çıkartıyorum. Efendim sen çıkart. Bismillahirrahmanirrahim. İşte böyle bir cihaz arkadaşlar. Böyle bir naylona koymuşlar mı? Yok, arkasında bir tane jelatin var. Böyle arkadaşlar. Şu şekilde 3 tane bir kamerası var. Kullanışlı bir şeye benziyor. Kamerası oldukça iyi diye okudum hep. Yani bu telefon Xiaomi'ye bakarak Xiaomi şu anda 12 Pro'dan Pro Plus'tan daha üstün olarak gördüm. Çünkü epey, epey uygulamasına karşılaştırma yaptım. Bakalım kutudan başka ne çıkacak? Bu kadar konuşmayalım.
Bu çıktı kutudan.
Ne çıktı efendim?
Şu iğnesi.
Tabii iğne. Sadece bunda iğne mi varsın sadece?
Şunlar var, kulaklıklar vardı.
Arkadaşlar bir tane adaptörü çıktı. Bu önemli bir şey. Adaptör çoğu telefonda çıkmıyor çünkü.
Ben kalktığını biliyordum yani kaldırmışlar diye biliyordum. Şöyle bir şarj cihazı, kablosu orijinal olarak olması lazım.
Neyse. Düz mü?
Tabii ki seninkinden düz. Başka boş bir kutu. Altında ne var bilemem. Daha altta hiçbir şey yok. Fatura var mıydı? Fatura diye bir şey var mıydı? Yani bir garanti belgesi gibi gelecek. Bir de şu zımbırtı belge var. Garanti geçerlilik koşulları, garanti şartları, garanti belgesi buymuş arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir belge, garanti belgesi. Bunu şöyle kutumuzun içine koyalım. Bir bakalım telefon maket mi, açılacak mı, açılmayacak mı değil mi Alperen?
Evet.
Bakmayalım mı? Hemen aldın önüne de.
Baktım ama.
<laughs> Acaba açılıyor mu, açılmıyor mu, maket mi? Deneyelim arkadaşlar sizin gözünüzün önünde. Evet, Samsung ve yazdı arkadaşlar. Samsung Galaxy S20 diye. Biraz uzun sürebilir açılması. Arkadaşlar biz bunun kurulumunu falan yapalım. Açılışımız bu kadardı. İçinden çıkan bir adet adaptör. Kulaklık, eskiden kulaklık çıkardı, şimdi kulaklık yok artık. Kulaklık diye bir şey vermiyor artık. Samsung garibanlaştı mı artık, çok zenginlediği için böyle yapıyor bilmiyorum. İşte telefon sıfır olduğuna dair bir hoş geldiniz Türkçe ile başladı. Bu önemli. İşte başlangıç diyoruz arkadaşlar. Biz bunu takip edeceğiz ve kuracağız. E-posta ekleyeceğim işte ben buna. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka açılışlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.